Evet, değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, herkese tekrardan selamlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Herkese tekrardan selamünaleyküm. Öncelikle her zaman gibi kanalda konuştuğumuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Söyleyecek olduğum değerlerin hepsi de günlük, haftalık, aylık açılış ve kapanışlarla birlikte değişkenlik gösterebilir. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi dünkü analizlerimin özellikle uzun uzun yaptığım o kırk beş dakikalık videoda neler söylemek istediğimi, e, şu anda daha iyi anlamışsınızdır. O yüzden bu işi bilmeniz gerçekten sizin için önem arz ediyor. Ya benim, e, sizi burada indikatörlere falan boğduğum yok. Bakın yani üç beş tane on tane ve bu, e, indikatörle ve bunların en ince ayrıntısına kadar sizlere anlattığımda ne demek istediğimizi de anlıyor, anlayabiliyor duruma geleceksiniz. Kendi başınıza da hareket edebiliyor hale geleceksiniz. Şimdi bunların hepsini bir alıştırma turu olarak sayın. Hani öğrenme turu. Hani hiç kıpırdamıyorsan, trade yapıyor, yapıyorsan onu bilemem. Ama hiç kıpırdamıyorsan, şu anda bu analizleri bu şekilde izleyip de bunları yapmaya gayret ediyorsan, benim gördüklerimi görebiliyorsan, madem sen beni izliyordun YouTube'da, madem bu adam başarılı diyordun, al sana tamamı fırsat. Sen de bunu yapabilirsin. Benim yapmak istediğim, şu anda yapmaya çalıştığım aslında bu. Şimdi burada bir zorlama hareketi olduğundan bahsetmiştik zaten dün itibariyle B T C'de ve trend, e, kanal tepesine kadar geldi. Bakalım şimdi bundan sonra hareketler ne olacak? Şimdi en azından burada şurada yüz bir dokuz yüz otuz altı diye göstermiş olduğumuz bir rakam vardı. En azından bunun üzerinde bir kalıcılık sağlaması gerekiyor. Çünkü kanalın en üst bandında. Aşağıdan gelen dört saatlik alım trendini hala kırmadı. O yüzden şu anda kalmaya birazcık daha niyetli gibi. Şayet dün yine bahsetmiş olduğum Tether dominasyonu arkadaşlar en dip noktaya kadar geldikten sonra gördüğünüz gibi hatta haftalık trende vurduktan sonra aynı buradaki gibi aynı buradaki biliyorsunuz ki burası bizim haftalığımızdı. Haftalık trende kadar geldi ve şu anda tepkisini aldı. Ve güzel de bir sinyal var. Yani buradaki ibim olacak. Şimdi haftalık e, sinyalde burayı da görmüş olacağız aynı zamanda. Altında herhangi bir sarkma yok. Sadece noktasal olarak geri döndü. Temennimiz bu hareketin fake olarak kalması. Ama şu anda da fake olarak kalacak gibi görünmüyor. En kötü ihtimalle, yani en kötü ihtimalle şöyle çıksa dahi zaten yine verdiğini geri alacak, tamam mı? O yüzden burası çok, çok önemli. Ve sonrasında bir dahaki aşağıya yıkılmasında en azından bize bir şeyler işletebilirler. Ee, çok mümkün görünmüyor en azından şu anda. Onu söyleyebilirim.
Yani şöyle gitmiş olsa dahi, şu tepeye doğru gitmiş olsa dahi şu inişte çok fazla bir şey kazandıracağını sanmıyorum bize. Yani bizim istediğimizi bize vereceğini sanmıyorum en azından şu anda. Ee, o yüzden bu dip sinyalini şu anda e, kaçırmamak gerekiyor. Bunu görmek gerekiyor. Yani burada bile sinyal yokken buradan e, tepe noktaya kadar gittiğini gö- e, görüyoruz. Aynı hadiseyi burada da yaşadığımızda zaten e, verdiklerini geri alacaktır. Şimdi bir de önceki analizimde söylemiş olduğum bir şey vardı. Demiştim ki arkadaşlar hani e, üç çıkarıyorlar, beş geri alıyorlar. üç çıkarıyorlar, beş geri alıyorlar. Hani o tarzda bir muhabbete yel-, yelte-, yelteniyor gibiler. Şimdi o tarzda bir muhabbete yeltenecek olurlarsa o zaman bizim Lunc'ta da işte, e, E N A'da da mesela, tamam mı? Ve diğer coinlerde istediğimiz senaryo e, gerçekleşir ve e, burada temel olan aslında hani gerçekleşir. Evet. Oradan bir de, tamam mı? Onun dönüşü var işte. O dönüş muhabbeti önemli. Şimdi e, şeye bakıyorsun. Ethereum B T C paritesine bakıyorsun. Sürdürek arkadaşlar, yani bakın e, aşağıdaki aylık bölge gelmek gelmeye istekli gibi böyle bir hali var. Şimdi geldi kanal dibine vurdu. Buradan bir tepki daha aldı mesela. Bir dahaki sefere, tamam mı, hafta, haftaya en kanal dibi. Yani bunun da aslında normalde ötesi olmaması lazım. Bunun ötesi ne olur biliyor musunuz? Bunun ötesi normalde yani ya bu artık e, Ethereum'un başına bir şey gelmesi olur ya da buradan tepki alıp yani burası oyalanma devri olur. Bu şekilde olur. Bu şekilde olursa da e, burada bunun vaktini zaten söylemiştim yani burada e, en kötü ihtimalle Şubat sonuna doğru bir hareket göstermek zorundalar gibi görüyorum şu anda. Ama e, yani öyle çok da şu anki pozisyon aman aman iyi değil. Görmüş olduğunuz gibi yine kanal tepesinde, kanal tepesinden total üç grafiği de red yedi. İzleyeceğiz. En azından şu bölgeyi hani kırarsa şuradaki gibi derin bir satış dalgasıyla yine karşılaşacak gibi e, olacağız büyük ihtimalle. Yani durum gidişat onu gösteriyor. Ama burada yine söylemiş olduğum gibi e, Ethereum B T C paritesindeki haftalık sinyal bizim için çok önem arz edecek. Bilginiz olsun. Dominans yine e, burada görmüş olduğunuz düşeni zorlamaya devam ediyor. Yani dediğim gibi burada da çok fazla aslında kırsa bile bu bölgeyi çok fazla gidecek burada yerinin olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla gidecek yerinin olduğunu düşünmüyorum ama en azından şu bölgelerin üzerinde yer, yer edip de Yani şuradaki kırmızı hattın, ince kırmızı hattın üzerinde yer edip de yataya bağlayıp sonra yukarı vurması bile e, sonuçta bizi olumsuz etkiler. Burada da isteğimiz e, bir an önce bu dün de çizmiş olduğumuz kırmızı trendin kırılması ve aşağı yönlü en azından bir hareket görmemiz. Yani en azından nereye kadar çıkış hareketini görmemiz. Bu işte e, Lunc'un yüz yetmiş bantlarına, yüz seksen bantlarına şu gördüğümüz hareket gibi bir hareket yaşatır. Yani o ilk aşamada şu e, dominansın aşağı doğru kırılması ve bizi tekrar şu hale getirmesi. Yani bizim senaryomuz da buradan sonra başlayacak biliyorsunuz. Buradan sonra iyice olumlu senaryoya giriyor. Burada da gördüğünüz gibi yine bir düşen kama tarzında bir e, yapı mevcut. Şu anda da bu bölgeye destek edilmiş olarak görünüyor. Bakın yani şu şekilde bu desteği bir an önce kırıp işte eski gelmiş olduğu bölgeyi tekrar test edecek. Ve buranın sonrasında da yani çok daha büyük, en azından böyle tamamı üç x'ler beş x'ler konuşulur hale gelebilir. Ee, bizim beklentimiz yani en azından bunun olması. Yani bakıyoruz, görüyoruz ki <clears throat> e, Ethereum şu anda, Ethereum paritesi e, yine arkadaşlar günlükte yani yukarıdan gelen alım dalgasını kıramadı. Ve kanalın tepe noktasından geriye dönüş sağladı. Burada da bizim isteğimiz neydi? En azından üç bin beş yüz elli bölgesinin üzerinde bir gün kapanışıydı veya dört saatlikler kapanışlardı. Ama şu anda bunu da yaptığını göremiyoruz arkadaşlar. Mesela burada çizmiş olduğum bakın bir ayı bayrağı vardı. Şu, bakın şu ayı bayrağı çok iyi çalıştı ve şu hareketi yaptıktan sonra bakın şu hareketi, bu bir ayı bayrağı ve aynı e, şekilde burada aşağı yönlü hareket ettiğini gördük. Hatta hedefini bile tam olarak tamamlamamış olarak görünüyor şu anda. Onu da söyleyebilirim. Ee, yani bütün bu şartların hepsi de maalesef ki bir araya gelmiyor. Ya burada temennimiz bizi yine de ayakta tutacak e, olan durumlardan bir tanesi en azından söylemiş olduğum gibi yüz iki bantların bizi üzerinde tutması. Yani eğer ki aşağı doğru bir süzülme gelir, B T C'de bir sell the news olursa arkadaşlar, tekrar bu bandın içine girerse, e, gördüğünüz gibi hatta eski desteğe doğru yürürse bu tutulamaz hale gelebilir. E, bu seferki satış dalgası çok derinleşebilir arkadaşlar. Yani burada kanalda bir yine seksen yedi bin lira falan ama sert bir iğneyle tabii ki seksen bin liraya kadar bir vuruş e, gözlenebilir. E, bundan sonra da bundan sonra da artık e, o saatten sonra da bu son silkeleme olarak kalıp oradan dönmesini bekleriz. Dönmezse o zaman e, yavaş yavaş sıkıntı yaşayacak olduğumuzu, bizi iyice zorlayacaklarını ve hatta bir ara ayı dönemi yaşatacaklarını da e, burada gözlemleyebiliriz. O yüzden bütün bunların hepsine e, dikkat etmemiz lazım ve dikkatle incelememiz lazım.
E, Valla gece geç yatıyorum. üç, dört yani o kapanışları göreyim diye e, sonra da zaten uyuyamıyorum. Bazen dört beş oluyor saat. Uyku, e, uyku sistemi falan her şey bozuldu. Hiçbir şey kalmadı. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani şu şeyde olan hareketi görüyorsunuz. Lunc'ta olan hareketi görüyorsunuz. Sonra E N A'da olan hareketi görüyorsunuz. Bunların hepsi de bunların hepsi de arkadaşlar Total üç ile alakalı olan bir durum. E, burada yine arkadaşlar en azından şu anda e, şu an son haline baktığımda mesela nasıl söyleyeyim, iki saatliğin kanal dibinde mesela E N A iki saatliğin kanal dibinden e, bir tepki verdi. Yani şuradaki boşluğu doldurup doldurup tamam mı? Bir kez daha aşağı vuracaklarını düşünüyorum. Bir dahaki vuruşun da bir dahaki vuruşun da yirmi sekiz bantlarına kadar olacağını düşünüyorum. Yani yirmi sekiz bantlarından da artık dönmesi lazım. yirmi sekiz bantlarından da dönmüyorsa o zaman bir sıkıntı vardır. O zaman e, çok daha farklı şeyler konuşabiliriz. Ama yani bu yirmi sekiz bantı gerçekten çok önemli. E, şöyle birleşik üstel hareketli ortalamaları açtığımızda e, ne demiştik? Haftalıkta. Evet, haftalıkta bu bölge test edilip, edilip buradan dönmesi lazım. Haftalık test bölgesi yirmi altı yedi yüz elli artık kaybedilmemesi lazım. Ama yirmi sekiz diye söylemiş olduğum bölgeden en azından bir kere daha vuruş sonrasında tekrar arkadaşlar bir hareket sağlaması gerekiyor. Yani bu bölgenin de bu yirmi altı yedi yüz elli beşin de kaybedilmemesi gerekiyor. Haftalık bazda altında kapanış gelmemesi gerekiyor. Şimdi Lunc'a baktığımızda Lunc'a baktığımızda aynı yine söylemiş olduğumuz senaryo birebir şu anda devam ediyor. Yani hiçbir revize yok. E, gördüğünüz gibi bütün hareketli ortalamanın altında devam ediyor. Tekrardan bir kesişim gelmek üzere. Yani bu hareket şu anda düpedüz bana şunu hatırlatıyor tekrar, yani oraya geliyorum ikide bir ama e, gördüğünüz gibi şu e, şu pozisyon bakın, yani anlattığım pozisyon şu anda neredeyse oluyor. E, şuradaki kesişim de mesela gelmiş. Geldikten sonra olan hareketi görüyorsunuz. E, şu anda bu pozisyon yani hala devam ediyor. İşte hani bir revize var mı, bir şey mi var mı diye soracak olan olursa da şu anda olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Zaten e, burada ne dedik mesela? Ne dedik? E, tekrar tekrar söylememe herhalde gerek yok. Yani e, yeni girecek olan arkadaşlar için Yeni girecek olan arkadaşlar için veya sonradan girecek olan arkadaşlar için, yani hiç elimi suya sabuna dokundurmayayım ben, dokundurmayayım diyorsan, diyorsan buradaki güvenli bölgeye beklersin, biraz yukarıdan alırsın. Ama hani ya hocam işte şu anda mesela yüzde yirmi iki aşağıda, burada kanal dibine falan vuracak olursa, hatta sarkma yapacak olursa ben niye yüzde otuz aşağıdan almayayım diyen varsa da e, ona göre bekleyebilir. Ya da tamam mı, e, şu an zaten destek bölgesinde tekrar sekiz yüz liraya kadar düşmüş durumda. E, İlla ki kanal dibine vuracak diye bir kaydı yok. Onu da yine de bilmiş olalım. Şu, sadece şu anki öngörümüz bu yönde. Ama <clears throat> yani e, bu bölgelerden nokta atışı olarak benim söylemiş olduğum yerlerden dönmezse de yani üzülmeyin sonra. İlla ki böyle tamam mı dıdının dıdının dıdısına kadar tamam beklemek zorunda değilsin. Biz işte e, yedi yüz yedi yüz otuz dediysek tamam mı, sen o köküne kadar beklemek zorunda değilsin. Git sekiz yüzden parçalı alım yap yani çok alacaksan tamam mı o bölgeden işte sekiz yüzden mesela gelirse yüzde seksen ile yüzde yetmiş ile alırsın. Birazcık bir parça da aşağı ayırırsın. O yüzden hani e, kimsenin bu durumda tamam mı işte ya iyice noktasına kadar gelmedi demeye hakkı yok diye düşünüyorum. Ya da hiçbir şey yapmazsın, suya sabuna dokunmadan dediğim gibi o bölgenin üzerine atmasını beklersin. Sağlam bölgelere beklersin. Daha da diyecek bir şey yok. Evet, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, takibe devam, yapacak hiçbir şey yok. Zaten size dün atmış olduğum, o takip etmiş olduğum arkadaşın verilerine de e, baktığımızda e, piyasada ben söylemiştim gündüzki videoda piyasadan bir likidite çekiliyor. Yani yok likidite demiştim. E, bir saat sonra da işte benden bir iki saat sonra da bu arkadaş işte e, video çekiyor ve orada benim söylediklerimin aslında hatta birçok söyleyemedim birçok şeyi orada bir araya getirip aslında sizlere ve bizlere anlatmış oldu. E, durumlar bundan kaynaklı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hatta orada çok hoşuma gitti bir kelimesi. Hani hala tedbirli olunması gereken bir konumdayız diye. Hep diyorum ya hani çok düştü ben buradan langırt diye gireyim yapma. Çok düştü işte buradan alınır artık gümbür gümbür girme. Hani beterin beteri vardır hesabı. O yüzden temkinli adımlarla devam ediyoruz. Hep dedik zaten değil mi, biliyorsunuz en başından beri. Kumbara misali. Çünkü zaman zamanın olduğunu görüyordum en azından. Kumbara misali biriktir kardeşim. Ben bunu söyleyeli iki sene oldu. Sen iki seneden beri kumbara misali biriktiriyor olsaydın zaten e, şu ana kadar şu ana kadar hiçbir şey e, Yani hiçbir zararın olmazdı. Sana koymazdı böyle, tamam mı? E, işte çayını kahveni içe içe piyasayı izliyor olurdun. Ama ne yazık ki bu başka kanalların gazına geldiler veya gazına geldiniz işte. Olmadık yerlerden mallar alındı, e, elde tutuldu, zararlar yazıldı. Diyecek bir şey yok. E, sağlık olsun arkadaşlar. Sağlığımıza bir şey olmasın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Tekrardan görüşmek üzere.